Sağlıklı ve lezzetli bir besin kaynağı ekşi mayalı patatesli köy ekmeği. Binlerce yıldır sofralarımızda olan ekmek günümüzde onlarca çeşidiyle yemeklerimize eşlik ediyor. Ekmek bir dönem sağlıklı beslenme uzmanlarının beyaz ekmekten uzak durun çağrısıyla mesafeli durduğumuz bir besin olsa da şimdileri kepeği, çavdarı, tahıllısı, siyezi, tam buğdayı ve ekşi mayalısı ile tekrar hayatımıza girmeye başladı. Sağlıklı ekmek yapmanın en önemli formülü organik malzemeler kullanmaktır. Kaliteli un, ekşi maya, su, tuz, patates, yoğurt ve usta eller. Ekşi mayalı ekmeklerde ekmeği hızlı bir şekilde kabartmaya yarayan ticari fırıncı mayası kullanılmamakta, bunun yerine fermantasyon sonucu oluşan ekşi maya kullanılmaktadır. Ekşi mayada oluşan gazlar ekmeğin yavaş yavaş kabarmasını ve fırınlarımızda ağır ağır pişmesini sağlar. Ekşi mayalı ekmek yapımında en önemli unsur olan ekşi maya, eski bir tahıl fermantasyon biçimi olup, milattan önce 1500 yılları civarında Mısır kökenli olduğu düşünülmektedir. Geleneksel maya fermantasyonu yabani mayaya ve unda doğal olarak bulunan laktik asit bakterilerine dayanıyor. Asidik koşullara karşı yabani maya fırın mayasından daha dayanıklıdır. Ekşi maya ve laktik asit üreten bakteriler birlikte çalışarak hamurun yükselmesine yardımcı olurlar. Ekşi hamur ekmeğini yapmak için kullanılan yabani maya, laktik asit bakterileri, un ve su karışımına başlangıç denir. Ekmek yapım sürecinde başlangıç, hamurdaki şekeri fermente ederek ekmeğin yükselmesine yardımcı olur ve ekmeğe karakteristik lezzetini kazandırır. Ekşi maya ekmeği diğer doku türlerine göre daha uzun süre fermente olur. Bu da onun özel dokusunu yaratan şeydir. Ekşi mayalı ekmek yapmak için öncelikle yapmamız gereken şey ekşi maya hazırlamaktır. Aynen yoğurt mayalar gibi belirli bir miktarda un ve suya ekşi maya ve biraz tuz katıp hamuru karmalı ve sonra saklama kaplarına koyup oda sıcaklığında 2 gün bekleterek ekşi mayamızı hazırlamalı. İkinci olarak yapacağımız ekmek miktarına göre patateslerimizi haşlayıp kabuklarını soyarak hazır hale getirmeli.
Kaliteli bir un, su, ekşi maya, patates, yoğurt ve tuz. Bundan sonra iş usta ellerin marifetinde. Ölçülerine göre tüm malzemeler mikserde toplanır. Yaklaşık 15-20 dakika yoğrulan hamurumuz saklama kaplarına konur ve 1-1,5 saat arası bekletilir. Olgunlaşan hamur tezgah üstüne dökülür ve elle 900 gram olarak kesilir. Yuvarlanır ve taslara dizilir. Taslara konulan hamur oda sıcaklığında 12-15 saat arası bekletilir. Bu süre zarfında kabaran hamurlar taş fırında pişirilmek üzere özenle paletlere dizilir. İçini daha iyi boşaltması için üzerleri çizilir ve fırına atılır. 55-60 dakika 190 derecede yavaş yavaş pişen ekmeklerimiz fırıncı küreğimiz ile tezgahlara çıkarılır. Hijyenik koşullarda kaliteli hammadde ile usta eller tarafından özenle hazırlanıp pişirilen mis gibi etrafı buram buram kokutan sağlıklı doğal ekşi mayalı ekmeklerimiz Hilal Fırın ayrıcalığı ile siz müşterilerimizin hizmetindedir. Ekşi mayalı ekmek diğer ekmeklere göre belirgin bir şekilde kan şekerini yükseltmeyerek açlık hissini önler. Bu nedenle kan şekeri ve insülin düzeylerini normal düzeylerde tutarak insülin direnci ve şeker hastalığını önlemeye yardımcı olur. Ekşi mayalı ekmek diğer ekmeklere oranla daha yüksek Lactobacillus bakteri içerir. Dolayısıyla daha çok mineral emilimi artar ve hazmı kolaylaştırır. Tahıllarda nişastanın ön sindirimi için çalışan ekşi maya bakterileri kolay sindirim sağlar. Ekşi mayalı ekmeğin hazırlığı daha uzun olduğundan dolayı gluten proteinleri amino asitlerine ayırırlar. Böylece gluten duyarlılığı olanlar için daha kolay ve daha keyifli sindirim sağlar. Küf gelişimini engelleyen asetik asit ekşi mayalı ekmek yapımında kendiliğinden üretilir. Yani maya doğal olarak kendini korur. Diğer ticari ekmeklerde ise bugün tüm dünyada bozulmamaları için gıda kaynaklı koruyucu madde katılmaktadır. Bu da bağırsaklarımızda toksik madde bırakmaktadır. Ayrıca bu bakteriler bağırsakta maya yoğunluğunu kontrol ederek maya üremesine ve enfeksiyon oluşma olasılığını da azaltır.
Ekşi mayanın içerdiği vitaminler B1 vitamini, B6 vitamini, B12 vitamini, folat, niasin, riboflavin ve E vitamini. Mineraller ise selenyum, demir, manganez, kalsiyum, magnezyum, fosfor, çinko ve potasyumdur. Ayrıca benzersiz dengeli protein ve yağ asitleri içerir. Ekşi mayalı ekmek probiyotik etkisiyle bağırsak problemlerini gidererek zayıflamaya, sindirim sistemindeki gastrit, reflü, ülser gibi problemlerin, vitamin ve mineral eksikliklerinin giderilmesine yardımcı olur. Ekmekte fermantasyon yani mayalanma süreci bağırsaktaki yararlı bakteri içeriğini artırır. Sağlıklı bağırsak bakterileri eşittir mutlu, sağlıklı vücut demektir. Mutlu ve sağlıklı vücut için ekşi mayalı ekmek yiyelim. Afiyet olsun.